Ay, tırmalıyorsun şımarık. Ay. Ay. Ay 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 ay.
Anneanne bak ne buldum.
Bak bak.
Çarkala çağır Gülen. Geliyor.
Gel annem oyna. Mama ye. Tam dur gelsin, biz oturalım, geliyor zaten.
O şeyi at, hemen koşarak gelin.
İkra doldur içine de at, fırlat onu. Yakala de. Kızdırıyorum, kızdırıyorum seni. Seviyorum ama tırnağını keseceğim senin, tırnağını.
Gel gel gel. Gel.
<laughs> Mama ver. Mama ver babası. Babası mama ver, mama ver. <laughs> Oy, zıplasın ya, seviniyor geride seni diye.
Zıplama ama.
Ver mama ver. Biraz daha mama ver. Aynen geldi ya, ödüllendir. Bak gördün mü, o yüzden geliyor.
Bak pis suya oturdu bak.